Sayın İlçe Başkanım, çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, Tuncay ve Sedat kardeşlerimizin çok önemli tespitlerine katılmamak mümkün değil. Zaten burası şu anda bir aile toplantısı. Gördüğüm kadarıyla burada herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmayan bir genç kardeşimiz var, görüyorum. Belki üye adayı birkaç kişi vardır benim göremediğim. Dolayısıyla burası gerçekten önemli ki Sedat kardeşimizin son vurguları çok daha önemli. İsterseniz bunun üzerinden gidelim. Çünkü bu toplantılar eğer bizim sadece duygularımıza hitap eden, sadece bizi coşturan toplantılar olarak kalırsa bilin ki 30 Mart için yeterince bu günleri değerlendirememiş oluruz. Oysa bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz hep birlikte kenetlenerek 30 Mart'ta zaferle bir seçim sürecini taçlandırmak. Zaten bu umutlarla bence şu anda evdeki işimizi, çamaşırımızı ya da bulaşığımızı ya da dersimizi, ödevimizi, hele yorgun yorgun işten gelmişken dinlenme saatimizi bir kenara bırakıp buraya geldik. Bu çok önemli. Hiç kimse bizi zorla buraya getirmedi, değil mi? Sadece kardeşlerimiz ya mesaj çekti ya da telefon etti. Ama işte 90 yıllık çınarın biriktirdiği o kültür bizde bu sorumluluğu ve özveriyi getiriyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? İşte tek tek birey birey duyduğumuz bu sorumluluk ve özveriyi birlikte örgütlü bir güce dönüştürmemiz gerekiyor. İşte seçim dönemleri siyasal partiler için bu açıdan çok önemli. Eğer doğru strateji ve programla hayata bakarsak ve sokağa çıkarsak bilin ki zafer kesinlikle mümkün. Bugüne kadar yapmadığımız aslında bence bu. Yeterince örgütlenmeyi ve programı esas almadığımız için. Ki kinayeli olarak bahsetti ve temenni olarak ifade etti. Kırgınlıklar, küskünlükler, yani aslında topu taca atmalar artık olmamalı. Kesinlikle kenetlenecek bir modelle biz sokağa çıkmalıyız. Bunu niye söylüyoruz? Son bir haftada Türkiye'de yaşananları düşünün. Bizzat Tayyip Erdoğan'ın ağzından ve vekillerin ağzından Türkiye'de yaşananları düşündüğünüz zaman işte o 90 yıllık çınarın bizzat yapraklarının, yani sizlerin üzerine düşen tarihi görevin ne olduğunu zaten görüyoruz. Adam 2 gün önce ne yapıyor? Gidiyor Barzani'nin poşun üstündeki konfetileri alıyor. Kim o? Bu ülkenin başbakanı. Adam ne yapıyor? Kızlı erkekli Denizli'de bunlar bir şeyler yapıyorlar diyor.
Aslında ne yapıyor? Bizim doğrudan evimize, doğrudan yaşamımıza müdahale etmeye çalışıyor. Ve ondan cesaret alan işte meclis vekili ne diyor? Ya kızlar ayrı okula, erkekler ayrı okula. Demek ki ne yapmamız gerekiyor? Sadece hamasi nutuklarla Cumhuriyet'in değerlerini koruyamayacağımızı artık bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için ne gerekiyor? Bize güç gerekiyor, bize erk gerekiyor, bize iktidar gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? 2015'e kadar sadece birbirimizi motive ederek, sadece birbirimizi ajite ederek bunu sağlamamız mümkün mü? Hayır. İşte o zaman 30 Mart gerçekten herhangi bir seçim değil. Sadece yerel seçim değil. Bunu en iyi kim bilir? İşte Değirmenönü'ndeki Cumhuriyet Halk Partililer bilir. Çok güzel söyledi Tuncay kardeşimiz. Burada eğitim düzeyi yüksek. Zaten burada birinci parti çıkıyoruz bu anlamda. Niye? Çünkü okuyan insan AKP bile biliyor. Yanlış yapmaz kardeşim. O zaman bizim derdimiz yetmiyor. Sadece Değirmenönü'nde birinci parti çıkmamız bizim için yetmiyor. Eskisar'da da, Sevindik'te de, Sümer'de de birinci parti çıkmamız gerekiyor. İşte o zaman ne yapacağız? İşte Serdar kardeşimle ben Sevindik'te gün gün, hafta hafta hiç oradan çıkmadan çalışma bilinciyle örgütlenmeyi öngörmem gerekiyor. Bunu yaptığım zaman Sevindik'teki oy oranımı örneğin iki misli katladığım zaman bilin ki zafer bizim olacak. Bunun için ne gerekiyor? Kesinlikle bilinçli ve örgütlü bir süreç yönetimi gerekiyor. Beni herhalde burada tanımayan yok. Yine de üç cümleyle izah edeyim. 1959 Şirinköy doğumluyum, mimarım, eski Mimar Odası başkanlarındanım ve yaklaşık 4,5-5 yıldır da Cumhuriyet Halk Partisi'ni Teoman kardeşimle birlikte belediye meclisinde belediye meclisi üyesi olarak sözünü ve sesini mümkünse sokaklara aktarmaya çalışıyoruz. Ama sesimizin hiç duyulmadığını ben biliyorum. En az 1000 kez söz aldım o belediye meclisindeki toplantılardan, belki bir elin parmakları kadar haber olabildiğimizi bizzat ben biliyorum. O zaman yapmamız gereken ne? İşte buradaki tüm bireylerin birer Arif Balkanay olmasını sağlayacak bir modeli, sağlayacak bir örgütlenmeyi oluşturmamız gerektiği bilinciyle yaklaşık 3,5 aydır faaliyetlerimi bizzat sizler de tanıksınız, sürdürmeye çalışıyorum. Birinci hamlede ne yaptık? Tüm parti üyelerimize bir mektup gönderdik ve sürece doğrudan ortak olmalarını talep ettik. Peşinden ne yaptık? Gençlerimize birebir sizlerin evlerinin kapılarını çaldık, sizleri rahatsız ettik ve Denizli'ye, Merkez Efendi'ye, mahallenize ya da sokağınıza ilişkin sorunların, problemlerin ne olması gerektiğini, temennilerinizin ne olduğunu sorduk ve yanıtlar aldık. Bunları herhalde burada tanıksınız değil mi? Dosya, elimdeki dosyada şu anda Değirmenönü dosyası. Sadece ilk sayfadaki cümleyi ben sizinle paylaşayım. Özgür kardeşim yazmış ve diyor ki en son mesaj göndermiş. Yıllardır neden iktidar olamıyoruz diye de bana soru göndermiş. Görüyorsunuz. İşte bunun cevabını Hep birlikte bulmak için bu toplantıları yapıyoruz. Bunun cevabını bulamadığımız sürece biz bu toplantıları sonsuz kere yapsak bile bir kıymet harbiyesi yok. O zaman hemen ipucunu yakalamamız gerekiyor. Hepimiz biliyoruz değil mi? Hepimiz en kolayını yapıyoruz. Nedir o? Kendi dışımızdakileri eleştirmek. Hele hele AKP'nin yanlışlarını hepten gün boyu söylüyoruz değil mi? En kolay iş biliyoruz. Yetiyor mu? Halkta umut olabilmek için, halkın oyunu alabilmek için yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. O zaman yeni şeyler söylemek lazım. Şairin deyimiyle yeni türküler söylemek lazım. Onun için işte hepimiz bir olmamız gerekiyor ve dilimizi birleştirmemiz gerekiyor. Hayatın içerisindeki dili birleştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda somut hamlelerimizi herhalde tanık olmuşsunuzdur. Birinci kampanya olarak Denizli'nin sorunları nedir diye bu kampanyayı başlattık. Sizler de tanık oldunuz, dahil oldunuz. Bizzat halkımız da dahil oldu. İkinci kampanya olarak çok somut bir projeyle başladık. Ne dedik? Merkez Efendi yeni bir belediye, yeni bir ilçe, yani aslında evimizi, olmayan evimizi yeni baştan kuracağız. O zaman ilk elde, hele hele bir mimar eliyle bu evimizin yerini birlikte tespit edelim dedik. Ve müthiş bir dalga yarattı. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Şu anda AKP bile ya bu adam nereden çıktı, gündemi belirlemeye başladı demeye başladılar. Daha aday adayken gündeme belirlemeye başlayan bir mimarın aday olduktan sonra ne olabileceğini senden benden daha çok aslında onlar biliyorlar. Onun için diyoruz, fincancı katırlarını ürküttük, ürkütmeye devam edeceğiz. Çünkü bizim derdimiz zafer. Zaferi ne zaman kazanacağız? Birinci zafer 30 Mart. Yetiyor mu? Hayır. Esas zafer ne zaman? 2015. Ne o? AKP hükümdarlığının yıkıldığı an. Bunu işte hep beraber sağlayacağız arkadaşlar. Ne ben ne Teoman kardeşim. Tek başımıza hiçbir şeyiz. Ama el ele tutuştuğumuz zaman, ama hiç kimseyi dışarıda bırakmadan el ele tutuştuğumuz zaman, işte o zaman zafer hepimizin arkadaşlar. Ve ben bu zafere kesinlikle inanıyorum ve 30 Mart'ta Merkez Efendi'de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını hep birlikte sağlayacağımızı sözünü vererek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Teoman Sancar.